Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oğlum bu bir dakika. Rodinop mu?
Rodonop.
Rodo. <laughs> Oğlum.
Abi Rodinop'tu da iyi olmuyor ya.
Ha. <laughs> Niye Rodinop oğlum? Up. Up.
Hadi hadi <laughs> hadi.
<laughs> Hala kanallılar lan. Lan! Geçemezsin.
İşte bu.
Geçemezsin lan.
İşte bu. İşte bu.
Ya abi nasıl kaybettim?
Yeter be.
Hiç hata yapmadım. Nasıl geçtin oğlum ya? Aa! Uuu, rekt!
Oha ya.
Rekt! Arkadaşlar deli rekt.
Gidelim ben. Oo!
Oo! <laughs> Arkadaşlar Sarp'a öküz gibi rekt çektik.
Oo!
Arkadaşlar Sarp'a öküz gibi rekt çektik.
Oynamıyorum ve şu an facecam'i kapatıyorum. Al sana ragdoll.
<laughs>
Kapattım facecam'i.
Arkadaşlar bu videoyu rez alın. Harbiden rez alın.
Oha! Oha öldüm abi.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. <laughs> Gel buraya. <laughs> Kendini öldürdü.
Arkadaşlar fail, troll fail'ı gördünüz değil mi? Öleceğimi biliyordum da çok güzel oldu. Abi yarım kalple kaçıyordum.
Ama Sarp, yalnız seni var ya demir kılıçla aldım.
Heh.
Ne düşünüyorsun?
Abi alırsın zaten. Full set daha önemli.
<laughs> Kendini trolleyen Sarp.
Kendimi 6 TNT koyarsa zaten her türlü öleceğimi biliyordum da. Operasyon Kundum'un ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Abi hoş geldin sen de.
Sen de hoş geldin Sarp.
Ne oldu abi gene şekil şukul yapma bak.
Abi niga yapıyorum. Panda, niga.
Valla.
Aynen.
Panda. Panda, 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 panda.
Panda, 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 panda. <laughs> Evet.
Abi bir şey diyeceğim.
O göbeği çek içeri.
Peki yapma. <laughs>
Terbiyesiz.
O göbeği çek.
Terbiyesiz.
O lan kalkma.
O göbeği çek içeri.
Adamı deli etme lan.
O göbeği çek içeri.
Adamı deli etme.
Çek içeri.
Tamam, gel abi gel.
Çek içeri.
Takip et beni.
Tamam. <laughs> Sarp.
Abi canım kırmızı. Ben süreceğim abi bu sefer. İn bakayım.
Gel gel gel. Gel gel gel.
İn bakayım, in in. Ben süreyim bir de ben.
Taktım ben yine arkadaşlar.
Abi ben merak etme.
Yaranamadım. Yaranamadım.
Senin kanın yerde kalmadı. Gerçi tam kan olmaz da.
Harbiden yaranamadım ha, biliyor musun?
Evet, yaranamadım.
Görevi yaptım, beni görev şey oyundan attı.
Aynen.
Yaranamadım yani.
Koku adamın kucağına attım ve...
Yani. Oha. Oha. Kundum. Lan biri geldi. Sarp arkana bak.
Ne oldu?
<laughs>
Ulan! Oğlum sen ne ayıksın lan?
Kundum kick. Arkadaşlar Sarp'ın fake'ini yakaladık.
Abi selfie.
Bu bir ağır kundumculuk içeriyor. Sen niye ismini Kundum King yapıyorsun ha? Bir de selfie oluyor bak.
<laughs>
Ama bak milleti kanıksa alırım paçanı. Aynı skin'i de takmış ya. Allah Allah.
Arkadaşlar çok takla bir giriş yaptık. Oha ya, adam senin resmen fake'in ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Bak Kundum King. Burada tek King
<laughs> Tiplere bak.
ve gerçek Kundum King.
Ne bakıyorsunuz? <laughs>
Ne sen böyle fake ha?
Abi.
Ne bakıyorsun?
Arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada nokta.
Abi ne abi?
<laughs>
Ya abi ne yapıyorsun ya? Ya oha ya.
Aa.
Gelen geçen beni eziyor ha.
<laughs>
Ya oha!
Sarp Şamaroğulları'na döndü iyice. <laughs>
Ya abi!
Sarp'ı çok fena araya aldık ya.
Ya ben sizin
Çok fena araya aldık Sarp'ı.
Ben de geldim, bekleyin beni. Lan!
<laughs>
Lan!
La, oha! Oha!
Ne oldu? Oha!
Ulan bazuka bende olsun, ben de sıkayım. Hadi lan.
Ya abi ayıp ya, bir almadınız beni ya.
Aynen lan.
Geldim sana.
Hadi gidelim. Ne yapıyorsun?
Abi beni de alın.
Ya hadi! Ya sıkamadım da adama ya.
<laughs> Sarp seni kim öldürdü ya? <laughs>
Ya ikinizi de bırakıp gidiyorum ya.
Sarp'ı deli trollüyoruz ya.
Oo, kız ne güzelmiş.
Kapıya gel.
Açılmıyor abi.
Açı. <laughs>
<laughs> Sarp şimdi temiz çıkabilirsin. Aa,
Herkesi öldürdüm.
ben ölmedim ya.
<laughs> Vallahi sen ölmedin mi?
Şu kim Allah aşkına?
Kim lan? Bu kim oğlum? Aruma Kun.
Bu.
<laughs>
Ya arkadaşlar tamam bak beni seviyorsunuz.
O,
Ben de sizi seviyorum. Tamam. Tamam ama ya gözünü seveyim. Bak ya daha geçen Selim abinin videosunda Kundum King gördük. Yapmayın ya.
Aynen. Adam iki çizgi ya.
Tam bir kundum ama arkasında SA yazmıyor.
Bu ne lan? Ne işe yarıyor?
Buradan şuraya atla. Adamsın. Adamsın. Buradan buraya. Oh oh oh!
<laughs>
Abi 14. olmuşsun. Bir de birinci olursan var ya.
Yok be çok... Aa! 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 Abi öleceğim öleceğim abi öldük. Abi bu nasıl ölüyor, bu nasıl ölüyor? <laughs>
Sak.
Abi sen 9. ben 8. Abi oradan aşağı düştüğümüz zaman öldük ya.
Ulan çok kötü öldük be Sarp.
Çok kötü öldü. Bakayım kim önde? Abi dur ben bu arada... Alo!
<laughs> Öldüm. Sağ.
Abi. Abi. Sen 16 ben 15 veya ben 10, ben 16 sen 15.
Abi çok fena. Sana bir şey diyeceğim. Gelsene be abi.
Söyle abi.
Aldın mı boruyu Sarp? <laughs> Arkadaşlar Sarp bu bölümde 3. olacak. İçime doğdu.
Arkadaşlar Selim abi de eğleniyor görüyorsunuz değil mi?
Sarp.
Cem bu ne?
Abi çok hızlı bu.
<laughs> Cem ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Abi sen de patladın mı?
Patladım. Aa!
<laughs>
Son anda döndüm.
Abi,
Biliyorsunuz arkadaşlar Cem çok noob olduğu için yanına Egg Wars Pro'su aldı.
<laughs>
<laughs> Abi hemen ego kastım ya.
Abi gel noob falandım ama şu an bence bir üst seviyedeyim ya. En azından öyle.
İsmine Domalcan.
Ne?
<laughs> Abi o ne?
<laughs> Bu arada chat kapalı arkadaşlar bazı bir takım sıkıntılardan dolayı.
Abi adamın ismi ya yabancıdır herhalde.
Abi yok bence bayağı Türk.
Domalcan.
<laughs>
<laughs> Abi ama öyle deme işte, öyle bakma.
Yani öyle bak bu daha bakması mı var?
Abi
Sarp'cığım hoş geldin.
hoş bulduk abi.
Sarp neredesin oğlum? Bu kadar lagla bu kadar birinci olan başka bir adam tanıyor musunuz ya?
Abi yanında ben olduğum için. <laughs>
Ya Allah cezanı vermesin ya. Oğlum. <laughs>
Çok güzel oldu.
Öküz gibi renk yedim ya.
Çok... Abi öküz gibi. <laughs> Abi gözünü seveyim ya.
<laughs> Ulan ya, ulan Sarp. Nereye gidiyorsun lan?
Oha.
<laughs>
Ne oldu?
Öküz gibi renk çektim. Arkadaşlar gördün.
Valla.
<laughs> Adam tam bize böyle cıngılı mıngılı yürüyordu, tamam mı? Şeye çıkacaktı. <laughs> Topluyu geldi. Ooo.
Bu benim araba.
Oo.
Bir dakika iner misiniz ya?
Ne oluyor lan?
Oha!
<laughs>
Tunç o benim arabam ya.
Oha. Tunç.
Aa pardon abi. Arabanı getiriyorum Sarp hemen. Al Sarp.
Oha. Oha.
Abi olaya bakın.
Hadi güle güle, görüşürüz orada.
Lan. Ney?
Abi gidiyor hala.
Ney? Abi ben oyunun sesini kıstım şu an, gelmesi lazım.
Ne? Ney torno?
Zırtorno.
Zırt onu.
<laughs>
Komik misin lan?
Oha abi. Yuh.
Sarp araya girme. Komik misin Selim abi?
Evet komiyim lan.
Ha tamam o zaman ya. Ben zannettim ki komik değilsin.
<laughs>
Abi nereye düşüyor?
Sarp araya girme diyorum ya.
Ya nasıl girme? Adam suya düştü ya.
Arkadaşlar taklaya geldik.
Beyler geliyorum.
Oha! <laughs> Beyler yeni araba almamız lazım oğlum.
Oha.
Görüşürüz kardeşim.
Hadi beni de al. Beni de.
Sarp görüşürüz kardeşim.
Bak ya.
Tazlak.
Lan.
<laughs>
Lan kapıya sıkıştım.
Abi kaç kaç kaç.
Ulan ay kaçıyorum abi, ben kaçıyorum, dur.
Motorine.
Tamam arkadaşlar. Oha! <laughs> Arkadaşlar son anda Tunç taklaya geldi.
Ya Tunç parayı alamadın ya. Ha alırız ya.
Abi.
Ne yapsın ya? Yuvarlanıp gidiyoruz. Şimdi abi Pokemon'u biliyorsun değil mi sen?
Aynen. Nasıl yuvarlanıyorsun Can, bir gösterir misin?
Böyle <laughs> yuvarlan.
<laughs> Çok güzel yuvarlan. <laughs> Arkadaşlar.
Abi,
<laughs> Oğlum dur, kafanı taşa vuracaksın.
dur. <laughs> Dur dur tamam şimdi.
Aynen arkadaşlar bu.
Ben az bir şey topa benziyor. Yalnız Pikachu biraz kötü oldu galiba.
<laughs>
<laughs> Abi.
Oğlum top daha güzel oldu lan. Bu ne lan? Bu kırmızılar ne? Ya Allah cezanızı vermesin ya. Bu hastane yapımı çekmiştik. Daha doğrusu hastane yapımından sonraki bölümde o değil mi? İçerisini geziyorduk.
Aynen sonraki bölüm. Oha bir dakika bu <laughs> telefon.
O <laughs> tam doktor işi oldu arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Bekliyorum.
Yemek memek yok mu ya?
Yemek bilmiyorum da memek var mı? Orası tartışılır.
Ay tamam aynı espriyi 100 kere yapınca komik olmuyor abi onu söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Çık oradan.
Çekilsene oğlum. Pat kızdı.
Kaçırdım bu çocuğu diye.
Vay <laughs> çocuk yalnız.
Çocuk.
<laughs> Şşş. Yani kaçırdım beni Can. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun? Ne diyorsun ya?
Kaçırdım beni hemen diyecektim.
Oha ya. Ben gidiyorum sen videonu çek.
Evet. Konuşma farklı yerlere doğru gidiyor. Dur. Emel ne yaptığının farkında mısın bana ya?
Zaten bak psikolojisi bozuldu adamın ya.
Ha? Ama kaçırdın diye deliriyorsun değil mi? Ecem'le alakalı. Neyse. Evet arkadaşlar, <laughs> şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.